Bu adımda devam eden sürece ilişkin sekmesiyle ilgili genel bir bilgilendirme yapacağız. Bu sekme altında üç farklı bölüm bulunuyor. Bunlardan ilki devam eden sürece ilişkin kısıtlamaların bulunduğu, beş adet kısıtın bulunduğu alan. Buradaki kısıtlarla ilgili farklı farklı anlatımları yapacağız. Her birisiyle ilgili testlerimizi yapacağız. Bununla ilgili anlatımlar bir sonraki videolarda sizinle birlikte olacak. İlk kısıtımız süreci başlamış belgenin silinip silinemeyeceği olacak. Bu aslında son kısıtla benzer özelliğe sahip. Son kısıtta da reddedilen bir belgenin silinip silinemeyeceğini kontrol edeceğiz. İkinci kısıtta süreci başlamış bir belgenin kaydedilip kaydedilemeyeceğini test edeceğiz. Üçüncü ve dördüncü kısıtta da admin kullanıcısı yetkisiyle süreci başlamış bir belgenin önce durumunu değiştirebileceğiz. Daha sonra reddedilen bir belgenin de tekrar başlatılabilmesini sağlayacağız. İkinci alan bizim yazıcı çıktı formu listesini ilgili belge için oluşturup çalıştırılabilecek yazıcı çıktı formlarını seçebiliyor olmak. Buradaki alanın aktif veya pasifliğine göre biz örneklerimizi hep satın alma siparişi üzerinden yürüttük. O satın alma siparişi belgesinde herhangi bir yazıcı çıktısının çalıştırılıp çalıştırılmayacağını kontrol edebiliyor olacağız. Bu alan işaretlenirse eğer herhangi bir form çalıştırılabiliyor olacak. İşaretlenmiyorsa ve aşağıda herhangi bir form kodu belirtilmiyorsa o belgede herhangi bir çıktı alınamıyor olacak. Makro listesi tabı da aslında benzer şekilde çalışıyor. Bu iki alanın da örneklerini bir sonraki adımlarda gösteriyor olacağız. Bu sekme ile ilgili genel bilgilendirme bu şekildeydi. Detay videolar için bir sonraki adımda görüşmek üzere.